Lodos Balıkçılık'tan merhabalar. Videomuzda sizlere Ajiking markasının Wahoo Mini 800 olta makinelerinin tanıtımını yapacağım. 4 farklı renk seçeneğiyle karşımıza çıkan Wahoo Mini 800 olta makinelerinin teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu makineler 4 bilyeli, yani 3+1 bilye olarak geçiyor. Mükemmel hafif grafit gövde ile olağanüstü hafiflik sağlanmış. Yani şu görmüş olduğunuz makinenin ağırlığı 160 gram. Devir oranı ise bir tam turda 5.2'lik bir devir oranı var. Bu da yani kolu bir tur çevirdiğinizde misineyi ya da ipi yaklaşık 55 santim gibi çekebileceğiniz anlamına geliyor. Yani bir tam turdaki misine sarım kapasitesi 55 santim. Drag gücü olarak ise 5 kilogram gibi inanılmaz bir drag gücü var şu görmüş olduğunuz makinenin. Çünkü içerisinde el verdiği ölçüde büyük drag sistemi kullanılmış ve bu büyük drag sistemi bu makinede 5 kilogram gibi kuvvetli bir drag gücü elde etmeyi sağlamış. Yani normalde bu boyutlarda bir makinede olabilecek drag gücü 2,5-2,7 kilogram civarıdır ama bu makinede 5 kilogram gibi bir drag gücü var. Yani bu makineyi küçük bir dev haline getirmiş. Bakın tasarım olarak oldukça şık bir tasarıma sahip ve kuvvetli balıklarda kullanabileceğiniz bir olta makinesi olarak karşımıza çıkıyor. İç aksamında kullanılan bilye ve dişliler Japon paslanmaz çeliğinden üretilmiş. Bu yüzden tuzlu su kullanımına karşı son derece dayanıklı olduğu gerçeğini sizlere anlatmak istedim. Çünkü özellikle bu makineler tuzlu su, yani denizde kullanılmak üzere tasarlanmış. Tabii siz bu makineleri tatlı suda da kullanabilirsiniz. Şöyle diğer renkleri de daha yakından görme imkanımız olursa mesela bu da şampanya rengi dediğimiz hoş bir renk, görmüş olduğunuz gibi.
Bakın 160 gram gibi hafif bir ağırlığı var. Yani 160 gram bir makinede, bir lrf makinesinde olağanüstü bir rakam. Yani ortalama 90-95 gramlık bir lrf kamışı kullandığınızı da düşünürseniz, yani kamış ve makine kombinesi yaparak toplamda 250 gram gibi bir ağırlıkla balık tuttuğunuzu düşündüğünüzde <laughs> olağanüstü bir hafiflik olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu da mesela kırmızı renkli yine şık bir model. Şurada da Black Gold dediğimiz, yani siyah ve sarı renklerin hakim olduğu bir model. Şu makinelerin hepsini bakalım şöyle tek tek ellerime alabilecek miyim? Bakın oldukça hafif, oldukça hafif ve 160 gram gibi bir ağırlıkla 5 kilogramlık bir drag gücü var. Yani 160 gram ağırlığına sahip bir makinede 5 kilogram gibi bir drag gücü var. Bu olağanüstü bir rakam. Dolayısıyla bu makinelere minik dev denilmesinin sebebi herhalde anlaşılıyordur. Düşük gramajlı olup yüksek drag gücü olan ilginç makinelerden bir tanesi. Bakın kafa ve kol yapısı olarak şöyle göstermek istiyorum. Özellikle alüminyum kol kullanılmış ve kauçuk kol topuzu hakim. Ön kalama sistemiyle karşımıza çıkan Wahoo Mini 800 lrf makineleri, özellikle bakın kalama sesine dikkat çekmek istiyorum. Buradaki kalama sesi, yani size kalama atlamadığını göstermek için daha böyle net bir şekilde çıkıyor. Tekrar oynatıyorum. Bakın. Çıt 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 çıt. Dolayısıyla şuradaki büyük kalama çevirme tuşu sizin kalama ayarını yaparken kalama atlatmadan, yani buradaki kalamayı boşlamadan kalamayı kontrol etmenizi sağlıyor. Dolayısıyla ön kalamalı bu lrf makineleri bu konuda da özel bir yöntemle hazırlanmış. Görmüş olduğunuz gibi teknik anlamda birçok detay atlanmadan bu makinelerde işlenmiş. Misine sarım kapasitesi olarak yani 0.16'lık misineden veya ipten yaklaşık 180 metre sarabiliyorsunuz. 0.20 milimlik misineden 140 metre, 0.25'lik misineden de 100 metre gibi bir sarım kapasitesi var.
Ajiking markasının Wahoo Mini 800 lrf olta makinelerini dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Anlattığım bütün bu bilgilere www.lodosbalıkçılık.com internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Yeni bir video ile tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın.